Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Royale High oynuyoruz. Royale High oyunu ne bilmeyenlere hemen söyleyeyim. Ben küçükken çok oynuyordum ama küçüklüğümden oynadığımdan beri çok değişmiş bu oyun arkadaşlar. Bir tane okul vardı anne böyle.
Evet.
Sonra ben okula gidiyordum, böyle derslerimi falan yapıyordum. Böyle prenseslerin gittiği okul burası.
Evet. Ha!
Prenslerin, prenseslerin.
Aa, biz prensesiz, bu biziz değil mi?
Evet. Şu okulumuzu göstereyim.
Elbisemiz çok güzel.
Okulumuz bu şekilde böyle.
Huhu, değişik bir okul. Böyle bir okul görmedim ben Eylül.
Evet. Şimdi arkadaşlar saat 12.30 bu arada.
Böyle bir okul görmedim. Evet.
Okulumuzu tanıtalım.
Öğlen. Öğlen.
Derslerimiz falan oluyor arkadaşlar. Şu an öğle yemeğindeyiz biz. Öğle yemeği saatindeyiz.
Aa, aa evet.
Burası kızlar tuvaleti.
Neresi?
Burası. Girelim mi?
Girelim tabii. Aa evet, çok güzel.
Arkadaşlar burası kızlar tuvaleti böyle.
Aa! Ay harika.
Kızlar buraya tuvaletlerini yapıyorlar.
Ay manzaralı. Aa ne kadar.
Böyle.
<laughs> Ay böyle bir okul.
Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar giydiğimiz şeylere bakın. Kendimiz yaptık bunu.
Elbise. Süper.
Saçlarımızdan tutun giydiğimiz şeylere kadar. Bu arada Cemre arkadaşlar, Cemre bana dedi ki Eylül abla merhaba falan filan.
Aa arkadaşımız. Merhaba Cemre.
Merhaba Cemre.
Aynı okula gidiyoruz Cemre.
Burası neresi?
<laughs> Aa bu kim?
Buraya bakalım. Burada dolaplar var arkadaşlar.
İsmini okuyamadım.
1 numaralı dolabı alalım mı? Bizim olsun mu 1 numaralı dolap? Şifremiz ne olsun?
Ne olsun? At kafadan işte. En sevdiğin rakamlar olsun.
Tamam. 1, 1, 1, 1.
Ha birmiş. 4 tane bir seviyormuş.
Tamam.
Evet şifremiz 4 tane bir.
Bu Eylül Lal Game'in arkadaşlar. 1, 1, 1, 1.
Evet dolabımıza istediğimiz her şeyi koyabiliriz.
Bakayım. Bak açtık dolabımızı. Burada bizim eşyalarımız var falan, koyabiliyoruz onu.
Güzel güzel. Aa burası dinlenme köşesi mi?
Burası. Hayır, dinlenme değil, asansör galiba.
Aha öyle mi?
Bilmiyorum. Evet.
Aa evet.
Aa! Aa!
Aa ne oldu?
Arkadaşlar bu arada biz uçabiliyoruz.
Aa, asansör gitti biz.
Bu arada biz uçabiliyoruz.
Asansöre ihtiyacımız yok o zaman.
Asansöre ihtiyacımız yok. Yok.
Nereye gidiyoruz peki uçarak?
Şu an buradan gideceğiz. Burası neresi bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Havuz!
Arkadaşlar burası şey.
Havuz işte Eylül.
Havuz.
<laughs> Arkadaşlar sanki bambaşka bir şey sanıyorsunuz.
Hadi yüzelim. Aa arkadaşlar yüzüyoruz. Bu arada bu okulu gezme videosu arkadaşlar. Okulu geziyoruz.
Evet okulu tanıtıyoruz. Evet böyle prenses ve saçlar da upuzun ya.
Diyor ki pişirme yemek yapma şeyi şey yapın diyor.
Ne yapalım ya?
Kitaplarınızı alın diyor, gelin diyor. Vallahi gidiyoruz. Gittik.
Gidelim gidelim.
Dersimiz başladı arkadaşlar.
Yemek dersi mi ya olacak yani?
Yemek dersi.
Ha, aşçılık dersi.
Aa bu kızın saçları ne güzelmiş.
Evet ya ama bakayım bir. Evet ne kadar uzunmuş saçları. Bizim saçlarımız da güzel ya.
Aa yok bizim şeyimiz.
Ne yok?
Kitabımız.
Yapamıyor muyuz?
Yapabiliyoruz ama.
Yemek yapalım o zaman.
Tamam yapalım hadi.
Hadi.
Burası bizim yerimiz olsun.
Ay çok güzel ya.
Başlayalım yemek yapmaya arkadaşlar.
Böyle bir okula gitsem keşke.
Arkadaşlar şimdi yemek yapıyoruz. Bakın. Bakın tereyağımızı koyduk.
Pasta yapıyorsun galiba. Evet.
Sonra bir tane daha koyduk.
Ha onu mu yapacaksın?
Bir tane daha koyduk. Şimdi sugar koyalım.
Peki, evet.
Sugar koyduk. Koy koy koy. Koy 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 koy.
Oo, kaç tane koydun ya? Böyle mi koyuluyor şeker? Bu şekilde mi?
Böyle koy. Olmuyor olmuyor.
Aa, bence yeterli. Çok koydun ya. Şey koy.
Tamam yaptık.
Kaç kişilik yapıyor? Ona göre koyuyorsun tabii. Evet.
İsmini ha buraya basıyormuşuz. Basalım arkadaşlar, basalım basalım basalım.
Şey yapıyor.
Ay karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz onu şu anda. Süt koyacağız.
Şimdi, aa bak nasıl yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Kırıyoruz şimdi bunu.
Evet şu an.
Kırdık.
Yumurta.
Yumurta kırdık. Anne ben de yemek yapmayı hiç beceremem valla. Okulda yemek yapmayı öğretiyorlardı.
Eylül bu kek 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 yapıyorsun. Kek. Kek yapıyorsun şu anda. Yemek demeyen kek, pasta, kek türü şeyi, pastane işi yani.
Yaptık.
Evet.
Tamam.
Evet, flour neydi?
Şimdi süt koyuyoruz.
Flour. Flour neydi? Flour. Un mu?
Ben bilmiyorum ki, galiba un.
Un.
Evet.
Süt. Evet, karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz.
Hadi basalım bas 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 bas.
Karıştırıyoruz, dans edelim, dans edelim.
İsmini koyalım. İsmi ne olsun yemeğimizin? İsmi
Şokolate, cherry, blueberry olsun.
hani şikolate ne?
Hepsini karıştırdım. Şokolate, cherry, blueberry. Çok mu uzun oldu?
Cherry cherry
Çok mu uzun oldu? Şokolate öyle mi yazılır?
blue.
Okunduğu gibi mi yazılır ya?
Hayır anne ben böyle yazıyorum. Blueberry.
<laughs> Tamam, blueberry okunduğu gibi yazdık. Evet.
Evet. Şikolate. Ama ben vanilyalı yapacağım arkadaşlar.
Şokolate, cherry, blueberry.
Blueberry de yok. Cherry de yok. Şikolate de yok. Vanilya var.
O zaman söyleseydin bana, ben de vanilyalı bir şey derdim ya.
Hayır. Pink yapalım. Pembe. Pembe olsun.
Tamam, evet, pembe 4 kişilik yapmışız.
Aa! Bunlar ne güzel yapmış be.
Woo!
Benimki neden böyle?
Bizimki de güzel olacak. Neden bizimkisi boş?
Benimki neden böyle? Aa, fırına koyduk.
Fırına koyduk, pişiyor. Kabaracak.
Tamam. Tamam.
Aa, ama her şey çok güzel değil mi ya? Ne kadar güzel bir ortam değil mi? Ay neden olmuyor?
Vay ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Neden? Aa, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye inşallah güzel bir şey çıkar.
Aa bu bana kekinden verdi. Hadi yiyelim.
Ha, ben de bizim kek oldu zannettim.
Aa o bize kekinden verdi arkadaşlar. Çok tatlı bir insan.
Biz de ona vermeliyiz o zaman Eylül, ama bizim kekler hiç iç açıcı görünmüyor bence. Niye böyle oldu?
Yapalım. Hayır anne yapacağız yapacağız.
Daha ne yapacağız ya? Burada ne yapacağız?
Ha.
Şekillendirecek miyiz?
Burası.
Ha, burada bunlardan katacağız işte üstüne.
Şekillendir. Galiba.
Evet. Aa bak bu da çok güzel olmuş.
Bakalım.
İkramlarda bulunuyorlar bize. Ha, ne koyalım üstüne? Çikolata falan.
Neyle olsun? Bununla olsun.
Kirazlı olsun. Kiraz. Çok severim kiraz.
Blueberries olsun. Ha yaptık yaptık tamam.
Oldu bakayım.
Bakayım. B verdi ama bize.
Wow, kalpli malpli.
B verdi. Neden A vermedi bize?
Çünkü renkleri çok güzel olmadı.
Neyse.
Çok kötü renkler oldu. Eylül yani. Niye böyle oldu?
Biz alamıyoruz bunu şu an.
Aa Eylül. Seçtiğimiz şeyler onlara gitti işte. Çikolata, blueberry. Bir de o öyle yaptı.
Evet.
Aa, onu...
Bak bak yiyelim mi?
Ama renkleri çok şey oldu. Onu... Ama Eylül, ben onlara...
Anne yiyelim yiyelim.
O, ben onları onlara katacağımızı ben anlamadım en başta.
Bak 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 bak, yiyoruz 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 yiyoruz.
Evet, bitti.
Tamam şimdi şey yapalım. Şey kitabımızı alacağız arkadaşlar.
Yoksa daha iyilerini seçerdim.
Müzik kitabımızı alacağız. Bu arada burası böyle bir yer.
Evet, müzik. Uçuyoruz yine.
Müzik kitabımız neredeymiş?
Yalnız çok güzel Eylül, biraz gezelim bakalım şuralara ya. Nerede ne var, nerede?
Vallahi ne güzel.
Nereye gidiyoruz ya?
Müzik kitabımızı alacağız anne.
Ne yapacağız? Müzik mi söyleyeceğiz? Müzik dersi mi?
Anne, aa müzik klası açıldı.
Hadi.
Ama gitmememiz lazım şu an.
Hadi bakalım.
Şu an gidemeyiz. Müzik defterimiz yok.
Ay hiçbir şeyimiz yok bizim de ya.
Müzik kitabımız yok.
Okula hiçbir şey getirmemişiz. Dolabımızın içi bomboş.
Hayır.
Of arkadaşlar.
Art mı? Hayır. Müzik yeri nerede?
Üst katlarda olabilir. Aa bak şurada müzik şeyi var işte.
Müzik ne?
Üst kat galiba. Üst kat olabilir mi?
Neresi? Bence burası.
Bence de orası.
Bence burası. Aa evet.
Yes. Şimdi burada ne yapacağız?
Bakalım bakalım bakalım.
Şarkı söyleyeceğiz. Aa davul mu çaldı? Hangisini alacağız?
Aa oturalım, piyano çalalım.
Piyano. Piyano çalıyoruz arkadaşlar.
Geri şey Christmas çalalım. Jingle Bells çalalım.
Evet.
Oo.
Notalar galiba bunlarda. Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle
Dın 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 dın. Oluyor mu? Bu arada yapabiliyor muyum?
jingle bells, jingle bells,
Aa bak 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 yapıyorum galiba.
bell, bell. Ben söylüyorum işte.
Ha, yapıyorum.
<coughs> Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Hızlı yaparsam olacak.
Hadi.
Bekle dur. Bekle.
Nasıl yapacaksın ama ya? Onu nasıl şey yapacaksın?
Bekle. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way yaptım. Oha çok güzel bak. Jingle bell, jingle bell, jingle.
Hangisinden başlıyorsun Eylül? Hangisinden başlıyorsun?
Aa, dur.
Hangisinden başlıyorsun?
S, S, S yapıyorum bak.
Ha, okey. Ben söylüyorum. Sen bakma, ben söyleyeyim sana.
Tamam sen.
S, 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 F, P, A, S.
Annesi yavaş yavaş anne yavaş. S, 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 F, A, P.
S, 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 F, P, S, F, P, A, S.
Tamam. Evet. Tamam. Neyse yaptık. Bu kadardı arkadaşlar.
Buradan nereye gidiyoruz?
Benim bu kadardı müzik sevdam arkadaşlar.
Huu! Burada hep eğlenceli dersler var yalnız arkadaşlar. Böyle zor dersler yok. Matematik falan yok mu mesela? Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz.
Ne alacağız şimdi?
1, 1, 1, 1, 4 tane 1.
Şimdi bakalım. Bir sonraki dersimizi gösteriyor mu burası? Aa burada insanlar var arkadaşlar. Bu arada biz oda da seçebiliyoruz anne.
Bunlar uyuyorlar galiba.
Bilmiyorum.
Evet baksana uyku. Uyku modu.
Hayır.
Oda derken Eylül.
Oda seçmemiz lazım bizim.
Kendi odamız mı olacak? Kalıyoruz biz burada, yatılı mıyız yani?
Evet.
Yatılı bir okul mu burası?
Evet anne tabii ki ama oda...
Wow! Evimize gitmiyoruz yani.
Hayır anne.
Burada kalıyoruz.
Hayır anne.
Odayı neden oda?
Bak odalar nereden bulunuyordu bu arada?
Neden oda var o zaman?
Hatırlamıyorum.
Bunlar oda mı? Aa oda galiba.
Burası neresi? Aa burası oda değil. Burası şey, sessiz ol anne. Burası kütüphane.
Aa evet doğru. Kütüphane. Arkadaş.
Buradan mıydı odalar?
Hayır Eylül, zirveye geldik ya. Kale gibi bir şeymiş.
Anne burasıydı odalar galiba.
Bak buradan. Bak bak, evet odalar burası.
Yeah! Aa, kapılar çıktı karşımıza. Nereden seçeceğiz?
Evet, bu oda bizim olsun hadi.
Öyle mi? Boş mudur acaba?
Evet, boş.
Evet, Eylül Lal. Game.
Artık bu oda bizim.
Bu bizim odamız ama içine girebilecek miyiz? Hani kapı neden açılmıyor?
Aç, kapı açıl.
Açıl hadi.
Ha, şey almamız lazım, <laughs> pardon. Burası bizim.
Wow.
Burası bizim olsun.
Nasıl bir şöminemiz var.
Aha, bu oda bizim.
Aa, çok güzel.
Artık bu oda bizim arkadaşlar. Ama güzel bir oda olması lazım ya.
Ama güzel. Biz burayı yapabiliyor muyuz? Bir şeyler katabiliyor muyuz Eylül?
Hayır.
Aa, yapamıyor muyuz hiçbir şey?
Hayır. Ya başka bir oda bulalım ya. Burası çok kötüymüş.
Bence hepsi aynıdır ya.
Hepsi aynı mıdır sence de?
Kapılar aynı çünkü. Bir tane daha dene istersen ama şu kapı.
<gasps> Burası ne?
Aa, sarı kapı. Bu daha iyi olabilir.
Burası ne? Hayır, burası oda değil. Burası başka bir yer.
Student, öğrenci bir şey diyor. Ne diyor?
Şey, yıkanma odası burası.
Aa, aa, aa.
Aa, arkadaşlar. Burada jacuzzi'miz var.
Aa, harika bir.
Hadi yıkanalım.
Aa, vallahi çok şaşırıyorum ya.
Aa, bunlar ne?
Ben böyle bir şey görmedim ha.
58 tane şey verdi bize. Diamond verdi.
Ne yapacağız yani onlarla?
Bir şey yapmayacağız.
Ne demek ya? Sabun mu yani?
Anne ne alaka anne?
<laughs> Sabun gördüm. Sabun ya.
Anne ne alaka?
Ay sabun çıktı.
Oo anne.
Wow, su doluyor. Jacuzzi'deyiz arkadaşlar. Manzaraya karşı.
Vallahi.
Woo, keyif.
Şöyle.
Ay ne kadar güzel ya gerçekten de.
Merhaba merhaba. Tamam neyse, ben bu kadar yıkandım, yeter bana.
Atlasana suyun içine. Aa ne güzel. Sabunu alabiliyor musun Eylül sabunu? Sabunu al bakalım.
Alamıyorum.
Havluyu falan alabiliyor musun?
Havluyu alabiliriz herhalde.
Bakayım.
Bakayım.
Aa, alamadık. O diğer taraf ne? İçeride de duş alıyorsun. Orası da duş yeri. Bak şampuanlar falan var.
Aa!
Tabii burada da duşunu alıyorsun yine.
Burası
Şampuanlar var. Evet arkadaşlar çok güzel ya. Harika yani.
çok güzel, evet.
Birbirinden yani buraya okul demek ya bin şahit ister.
Burayı yapalım.
Burası okul değil. Burası başka bir yer.
Arkadaşlar burası okul değil.
Burası başka bir yer.
Bu ne?
Burası başka bir yer.
Burası sırt çantamızda ne varmış? Aa, homework diyor. Aa, bizim homeworklerimiz de mi var?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar valla bir sürü şeyimiz var. Neyse. Yapacağız bakalım anne.
Ama biz odamızı önce bir ayarlayalım Eylül'cüm bence.
Evet, doğru düzgün bir odamız olması lazım bizim.
Evet ama aşağılarda oda var mı? Aşağılara iniyorsun tekrar.
Burası neresiymiş?
Aa. Arkadaşlar tabii bu şimdi biraz da tanıtım videosu gibi olduğu için böyle bakmamız lazım her tarafa.
Aa. Bakalım. Arkadaşlar şu anda bakıyoruz yani.
Genel bakıyoruz, geziyoruz. Nerede ne var bilmemiz lazım. Ne diyor? Clean dorm mu?
Yani burası şey oda.
Ne bir şey? Kızlar için yine bir oda.
Kızlar için değil. Adı ne onun?
Ama az önceki geldiğimiz odaya benziyor. Bizim odamız burası. Eylül bak senin ismin yazıyor.
Hayır ya, öf.
Evet burası senin odan.
Hayır, ben burayı istemiyorum. Büyük odalar istiyorum. Önceden büyük odalar vardı.
Aa nereye gidiyor Eylül? Kocaman oda baksana, odanın içinden bir yerlere gidiyorsun.
Hayır hayır anne, burası oda değil.
Ay ışık bu. Başka odaya gidelim hadi o zaman. Bakalım bir tane odaya diye yani bizimkisiyle aynı mı? Aynıysa demek ki bütün odalar aynıdır.
Evet ya. Tamam tamam.
Tamam mı?
Son bir tane oda seçiyorum arkadaşlar.
Evet bir tane daha bakalım.
Buraya gelmiştik. <gasps> Şurası neresi?
Wow, orada gene değişik bir şeyler gördük. Evet.
Ha, burası şeymiş ya, kütüphane.
Kütüphane. Son anda evet kütüphane.
Tamam neyse ya, eski odamızı tekrardan alabiliriz.
Aynı ya, bütün odalar aynı.
Evet, odalar aynı arkadaşlar. Burası bizim odamız. Anahtar bizim değil mi? Uymuyor mu anahtar?
Bir dakika. Hayır, bir dakika. Heh, tamam artık bizim.
Tamam.
Ödevimizi yapalım anne, gel.
Tamam. Şöminemiz de var.
Arkadaşlar şu anda ödev yapıyoruz.
Burası odamız, çalışma masamız.
English homework'ümüzü yapıyoruz.
Evet.
Start homework. Aa, bu ne?
Evet. Çalışalım. Çalışmak lazım.
İki tane şuna basıyoruz. İki tane buna, iki tane buna, buna.
Çalışmak lazım. Evet, şu anda ödev mi yapıyoruz? Evet.
Evet.
Yazıyoruz, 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 yazıyoruz ve doldu.
Yazıyoruz.
Sayfa doldu. Bitti. Ödev bitti, bitti, bitti.
Yazdık, yazdık, yazdık. Bitti.
Diğer.
Şimdi kimya ödevini yapıyoruz.
Evet.
Yap, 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 yap.
Demek ki kimya, fizik, matematik de varmış.
Okulda ilk günümüz arkadaşlar. Okulda ilk günümüz, okula alışıyoruz şu an. Ödevlerimizi falan yapıyoruz yani.
Çok çalışkanız. İlk günlerde çok çalışkan olunur zaten.
Evet. Aa yemek başladı galiba. Aa dans başlamış. Dur çabuk ödevi hızlı bitirmemiz.
Aa, dans çok önemli. Çok önemli. Hemen gitmemiz lazım.
Anne ödevi hızlı bitirmemiz lazım.
Çabuk, bitmeden gidemiyor muyuz? Yarıda bırakamıyor muyuz?
Bırakabiliyoruz. Neyse gidelim hadi.
Aa, bitti mi ödev?
Ödevimiz bitmedi ama gidelim.
Ödevi bitirdik. Ay, tembel derler bize ya. Bitirseydik bitti galiba ödev.
Bitti.
Tamam. Hadi dansa gidelim. Dans. Hem ortamı merak ediyorum hem de nasıl dans edeceğiz.
Nasıl gideceğiz? Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Gidilmiyor mu?
Evet.
Gitsene.
Neden gidiyorsun ya?
Gidemiyoruz. Işınlanma. Hayır, teleport X yapma.
Ah!
Hayır.
Ay, ne yaptın öyle?
Şey yapmadım, dur dur.
Aa, çok güzel bir şey oldu ama Eylül.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Eylül çok güzel bir şey oldu ama.
Evet evet, onu da söyleyeceğim sonra.
O ne?
O başka bir şey.
Arkadaşlar neydi o biliyor musunuz? Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Nerede bu şey? Dans.
Eylül her yeri ezberlememiz lazım. Çok büyük bir alan çünkü burası. Her şeyin yerini ezberlememiz lazım. Evet, dans yerini al. Burası mı?
Dans yeri neresi?
Orada ne yazıyor Eylül? Şurası mı acaba?
Burası değil.
Burası ne?
Burası başka bir yer. Bakalım dans yeri, dans yeri. Dans yeri yukarıda olması lazım.
Okuyamıyorum. Yazıları okuyamıyorum. Çok hızlı geçiyorsun çünkü. Gerçi şurası olabilir bak. Şu perdenin arkası olabilirdi.
Şurası değil.
Orası müzik, piyano falan çalmıştık.
Değil, değil, hayır, hayır.
Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir alan.
Çok fazla yer var. Çok fazla yer var.
Ya.
Burası neresi böyle?
Orası mı acaba?
Royal Office diyor. Allah Allah. Burası mı acaba?
Hayır, burası başka bir şey. Sinema salonu mu burası acaba?
Hayır. Burası neresi ya? Biz yanlış yerlere girdik arkadaşlar.
Eylül karıştırdın iyice.
Dur, class istiyor. Dans. Dans. Gir dansa, giremiyor muyuz? Arkadaşlar dansı kaçırdık.
Bitti mi?
Bitecek galiba.
Ya hadi.
Arkadaşlar biz bulana kadar dans yeri bitecek bu arada.
Burası değil, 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 değil. Devam et bence oradan.
Tamam. Anne bulabilir miyiz? Ne diyorsun?
Aa, şurası ne? Şu karşı ne?
Aha dans başlıyormuş. Tamam, daha başlamamış. Tamam tamam. Geldik.
Herkes geldi zaten. Evet Eylül.
Geldik geldik, tamam.
Beni de yani panik yaptın.
Ben de panik oldum arkadaşlar. <gasps> Ay yere düştüm. Ya bir bırak şunu.
Ama lütfen yavaş. Birbirimize çelme takmayalım lütfen. Ay, senin saçının sarısı.
<gasps> Wow.
Aa, burası ne böyle?
Şey gece yarısı bitecekmiş anne şey.
O ne?
Parti.
O ne, parti mi yani?
Evet dans anne. Anne okulun böyle bir yeri olduğunu düşünsene.
Wow. Okulun ben böyle bir yer olduğunu düşünmek istiyorum zaten. Böyle bir yer yani her şeyiyle.
Bir tane de bundan alalım.
Düşünsenize arkadaşlar, böyle bir okulda okuyorsunuz ve uçuyorsunuz.
Bundan alamıyor muyuz?
Mükemmel. Wow, bu kız da güzel giyinmiş.
Bırak. Bundan al. Aa!
Selin. Selin ne kadar güzelsin.
Bunu yiyelim. Yiyelim, bunu yiyelim, bunu yiyelim.
Evet, şekerimizi de aldık. Lollipop, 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 lollipop.
Lollipop'u bırak. Burası neresi? Oh, bundan da istiyorum ben.
Pasta, çikolata şelalesi.
Her şeyden istiyorum ya. Her şeyden istiyorum. Ben ne aç bir insanım ya.
Çok güzel, çok güzel şeyler var arkadaşlar.
Oo, yiyorum galiba. Evet, tekrardan yedik.
Ay, dans neden başlamadı hala?
Arkadaşlar ben çok aç bir insan olduğum için hepsinden yemek istiyorum. Oh, hangisinden istiyorsun diyor. Hangisinden alalım?
Wow. Sen seç bu sefer.
Bundan içelim. Hop.
Lık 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 lık.
Ne içiyorsun? Cam silme.
Ne?
Öyle var yani bir tane.
Lık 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 içtik.
Bakalım. Parti başlaması lazım şu an.
Herkes, evet, herkes artık partiye. Hadi parti, parti başlasın artık.
Evet, parti başlasın.
Uçuyoruz ve oynuyoruz.
Ben şu an şarkı açacağım.
Parti, parti, parti. Neden başlıyor?
Niye başlamıyor? Neden başlamıyor? Dans. Dans etmemiz lazım.
Dansta. Aa, şu kız nasıl giymiş siyahlı baksana.
Aa, buradan şey.
Başladı galiba. Hadi dans.
Aa, yapamıyoruz.
Zıpla. Uç. Evet. Eğil, oradan geçeceksin.
İşte eğileceğiz. Dur bekle.
Değmeden geçeceksin. Evet, parti başladı arkadaşlar. Buradan geçmemiz lazım. Hadi. Üstünden geçiyor.
Dur dur.
Herkes üstünden geçiyor. Hadi Eylül.
Nasıl olmuyor? Yapamıyoruz arkadaşlar ya.
Zor zor zor. O zordu Eylül.
Ama bitti galiba. Parti.
Evet, dansla bence yedik içtik arkadaşlar. Bayağı bir yedik içtik.
Bitti. Evet, evet.
Dans partiyi bitirdik daha doğrusu.
Partimiz bitti.
Şimdi akşam ya hava karardı sanki Eylül.
Şurada yüzsek ne olabilir?
Değil mi? Bir karanlık oldu sanki.
Gerçekten iyi.
Bana mı öyle geliyor?
Evet, o yüzden odamıza gidebiliriz arkadaşlar.
Evet. Evet, dinlenme vakti. Bence uyku yeri de var değil mi?
Dinlenme vakti.
Uyku odası gibi bir yer gördüm sanki ben.
Ben de gördüm, dur.
Değil mi? Dikkatimden kaçmadı. Orayı da bir merak ettim şimdi arkadaşlar. Uyku yeri nasıl bir yer? Evet, burasıydı.
Ha, burası işte.
Ama nasıl?
Sleeping şeyler diyor.
Bir dakika. Odamızda uyumayacak mıyız yani? Bir de böyle uyumamız.
Hayır, odamızda uyuyacağız da böyle.
Bak burada da odalar var. Kilit bak burada da var.
Burada da yerler var.
Aa, evet evet evet, bir sürü odalar var burada. Uyumak için bunlardan mı?
Burası bizim olsun mu?
Bence bir bakalım nasıl bir yer. Evet gel bak, anahtar anahtar anahtar.
Hep aynı arkadaşlar ama yerler ya. Hep aynı.
Evet aynı.
Hep aynı.
Aynen. Yatak odası neresi?
Evet, yatak yok, yatak.
Ya nerede yatacağız?
Nerede yatacağız?
Çalışma masasında mı yatacağız? İki odalı mı sadece burası?
Şurası neresi ya yatak ya?
Herhalde orada yatacağım.
Yatak neresi?
Dur ya, yatağımız yok. Burası mı? Hayır.
Burası balkon, teras.
Arkadaşlar sleeping rooms diyor ama yok yani. Sleep yeri yok. Anladın mı beni? Sleep yeri olsa yatacağız.
Şurası yatak mı oluyor acaba sağ taraftaki yer? Bak orası sanki açılan bir şeymiş.
Bilmiyorum.
Şu duvara bir orası.
Hayır. Hayır. Bana yatak lazım.
Aa, yerde uyuyacağız o zaman Eylül.
Ay neyse yapacak.
Ya da o beyaz sağdaki şeyin üstünde uyuyacaksın. Koltuk gibi bir şey var ya.
Bunlar ne?
Kıyafetlerin.
Neyse neyse. Biz yatmayalım arkadaşlar.
Uyuduk uyuduk dinlendik. Sabah olsun artık. Uyuduk ama hala akşam.
Arkadaşlar bence biz yatmayalım.
Bence arkadaşlar <coughs> Eylül bence bayağı bir gezdik.
Aa!
Çoğu yeri de öğrendik.
Aa, biz mi kazandık?
Neyi kazandık?
Ne? İkimiz de 500 tane diamond kazanmışız. Ben neden kazandım? Ben yarışta yoktum bile. Yarışı kazanmışım arkadaşlar. Çok saçma.
Biz yarıştık mı şu anda?
Thank you, thank you.
Eylül, diamond ne demek oluyor?
Ya arkadaşlar bu diamondlar geldikçe şu an bizim 5600 tane diamond'ımız var. Bunlar geldikçe biz bir sürü şey alabiliyoruz.
Bir şeyler alabiliyoruz değil mi?
Evet, mesela bu giydiğim kıyafet arkadaşlar diamondlarla aldım. Bayağı bir diamondla aldım yani.
Ama o çok yüksekti onun diamond'ı arkadaşlar.
Evet.
Bayağı bir yüksek biliyorsunuzdur da zaten. Biz bence bu elbiseye uygun bir de ayakkabı almamız lazım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada kalsın bir okulumuz mesela burada kalsın.
Evet.
Biz bugün okul yaptık ve burada bir 10 tane yer var arkadaşlar. Apartman var. Ondan sonra Winx yeri var biliyor musun?
Aynen çok. En çok merak ettiğim yerlerden biri.
Sunset Island var, orayı bilmiyorum.
Winx yerine.
Otel var. Otele bir bakalım mı?
Bakalım ama ben Winx yerini çok merak ediyorum Eylül.
Ben bilmiyorum, olabilir.
Winx yeri bence
Teleport ediyoruz arkadaşlar. Bir sürü yer var ya. Çok güzel bir oyun yapmışlar.
6-7 tane bölüm var, yer var.
Aa, burası neresi be?
Aa, bir dakika.
Aa. Oh, dur bekle.
Otel.
Daha yüklenmedi. Yüklenmesi lazım.
Otelde de tatil yapacağız. Ama bir sonraki bölümlerde bu kademe kademe.
Arkadaşlar bir sonraki bölüm.
Wow!
Oo.
Wow! Süper!
Bir sonraki bölümde ne istersiniz yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Woo!
Hangisini istersiniz yazmayı unutmayın.
Vallahi otel harika. Suite ya da kral odası, şey odası, kraliçe odası, suite odalar.
Burada bu arada uçamıyoruz arkadaşlar.
Neden?
Bilmiyorum.
Bir sonraki oyunda arkadaşlar saçımızı falan değiştirelim.
Bir sonraki oyunda arkadaşlar hangisini istersiniz yazın. Buradaki yerlerden.
Ben Winx diyorum. Winx.
Wings mi?
Winx.
Tamam, hangisini istiyorsanız yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Winx.
Bay bay.
Winx. Benim için Winx isteyin arkadaşlar. Winx.